Hepinize merhaba, Gaziantep'ten sevgiler, selamlar. Kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlerden gelen yoğun istek üzerine yufka açamayan takipçilerim için hazır yufka ile yaptığım bol soslu buzluk böreği tarifiyle geldim. Hadi gelin sizleri daha fazla bekletmeden nasıl yapmışım buyurun beraber izleyelim. Bismillah deyip böreğimizi yapmaya öncelikle sosunu hazırlamakla başlıyorum. Uygun bir şöyle karıştırma kabının içerisine bir su bardağı sıvı yağ ve bir su bardağı yoğurt ekliyorum. Kullandığım su bardağı ölçüsü 250 milim. Daha sonra 2 adet yumurtayı ekliyorum ve yumurtaların bir tanesinin sarısını daha sonra böreklerin üzerine sürmek için ayırdım. Ve bir paket kabartma tozunu ekliyorum ve eklediğim bütün malzemeleri şöyle güzel bir şekilde karıştırıyorum. Eklediğim malzemeleri şöyle güzel bir şekilde karıştırıp harmanladıktan sonra böreğimizin daha çıtır olması için bir şişe sade maden suyu ekliyorum ve tekrar karıştırıyorum. Bu şekilde böreğimizin sosu hazır. İstediğiniz böreklerde bu sosu gönül rahatlığıyla kullanabilirsiniz. Bu hazırladığım sos 9 adet yufka için tam yeterli geliyor. Eğer sizler daha az börek yapacaksanız sosunuzun miktarını azaltabilirsiniz. Aldığım günlük taze yufkalardan bir tanesini masanın üzerine seriyorum ve hazırladığım sostan şöyle 2-3 yemek kaşığı kadar bolca döküyorum. Daha sonra fırça ile hiç kuru kalmayacak bir yeri kalana kadar fırça ile sürüyorum. Sosu yufkanın üzerine yedirdikten sonra ikinci yufkayı seriyorum. Aynı şekilde sosu döktükten sonra üçüncü yufkayı seriyorum. Yani 3 kat yufkadan bu böreğimizi yapıyoruz. Çok kısa süre önce bu böreğin el açması versiyonunda paylaşmıştım. Beni uzun süredir takip eden takipçilerim iyi bilir ki ben pek hazır yufka almam. Kendi yufkamı kendim yaparım. Ama videonun başında da söylediğim gibi sizlerden gelen yoğun istek üzerine bu böreği hazır yufkadan yapıyorum. El açması versiyonu gerçekten sizlerden çok beğeni aldı. Bu videonun altına linkini ekleyeceğim. Açıklama kısmına linkini ekleyeceğim. Yufka açmakta tecrübeli olan takipçilerim isterseniz izleyebilirsiniz. Evet, 3 yufkayı üst üste serip aralarını sosladıktan sonra sizin de gördüğünüz gibi sigara böreği şeklinde, yani üçgen olacak şekilde dilimledim ve daha sonra geniş olan kısmına peynirli harçtan ekliyorum.
İç harcı olarak ben tam yağlı peynir ve lor peynirini karıştırdım ve yarım demet maydanoz da ince ince kıyıp ekledim. Sizler istediğiniz iç harcıyla yapabilirsiniz. İç harcını ekledikten sonra çok sık olmayacak bir şekilde sarıyorum. Bu aşama gerçekten çok önemli. Böreğimizin içinin hamur yani çiğ kalmaması için çok sıkı bir şekilde sarmayalım. Elimizden geldiği kadar gevşek saralım. 3 yufkayı tamamladım ve tepsinin içerisine diziyorum ve kalan 6 yufkayı da aynı şekilde hazırlıyorum. Bu börek tarifi buzluk için gerçekten çok ideal. Dediğim gibi isterseniz hemen yapıp pişirin, isterseniz de dondurucuya kaldırın. Aniden gelen misafirleriniz için dondurucudan çıkartıp pişirebilirsiniz ve gerçekten elinizin altında bulunmuş gibi oluyor. Kalan sosu böreklerin üzerine sürüyorum. Eğer sosunuz kalmamışsa hiç sürmenize de gerek yok. Böreklerin bir tepsisini dondurucuya kaldırıyorum ve bir tepsisini de sizlere göstermek adına pişirmek istiyorum. Yumurta sarısını sürdükten sonra daha önceden ısıttığım 190 derecelik fırında şöyle altı üstü nar gibi kızarana kadar pişiriyorum. Eğer isterseniz böreğin üzerine çok az susam da serpip daha sonra pişirebilirsiniz. Eğer böreği hazırlayıp dondurucuya kaldıracaksanız dondurucudan çıkardıktan sonra böreklerinizi daha buzu çözülmeden fırın tepsisinin içerisine dizin ve üzerine yumurta sarısını sürün. Daha önceden ısıtılmamış soğuk fırına verin ve daha sonra derecesini ayarlayıp pişirin. Fırın ısınana kadar dondurucudan çıkan böreklerinizin buzu çözülecektir. Ve inanın dondurucudan çıkardıktan sonra pişirdiğinizde daha çıtır çıtır oluyor. Evet, böreğimiz pişti. Sizin de gördüğünüz gibi mis gibi gözüküyor. Sizlere fikir olması adına söylüyorum. Benim fırınımda daha önceden ısıtılmış 190 derecede 30 dakikada gerçekten çok güzel bir şekilde pişti. Tabii ki de bu süre sizin fırınınızın ısısına göre değişkenlik gösterebilir. 25. dakikadan sonrasını lütfen kontrollü bir şekilde pişirelim. Bugün de bir tarifin sonuna geldim. Yapıp deneyeceklere şimdiden afiyet olsun. Yeni tariflerde, yeni videolarda görüşmek dileğiyle inşallah. Hepiniz Allah'a emanet olun. Sevgiyle kalın. Hoşça kalın.